Merhabalar, ben bugün sizlere Afyonkarahisar'ın patentli meşhur tatlısı vişneli ekmek kadayıfını yapacağım. Aynı zamanda benim bayram tatlım olacak. Malzemelerim 1,5 kilogram toz şeker, 200 mililitrelik su bardaklarıyla 7,5 su bardağı kadar, 1 litre su ve 1 kilogram dondurulmuş çekirdekleri çıkartılmış vişne, 1 dilim limon ve böyle bir ekmek kadayıfı. Ramazan ayında çoğunlukla marketlerde bulunur. Diğer zamanlarda da yufkacılarda bulabilirsiniz. Şimdi ben hemen yapımına geçiyorum. Ekmek kadayıfımı bolca suyla ıslatacağım. Bu şekilde bir 15-20 dakika kadar bekleteceğim. Kadayıfımız biraz genişleyecek. Ben de o sırada vişneli şerbetimi yapacağım. Vişnemizi tencereme alıyorum. Aslında ölçüsü 1,5 litre suya 1,5 kilo şekerdir ama hem vişnemiz sulu olduğu için hem de ekmek kadayıfımızı ıslattığımız için, hani içerisine su çektiği için ben suyunu azalttım. Şekerimizi ekliyorum ve 1 litre suyumuzu ekliyorum. Kadayıfımız 15 dakika suyun içerisinde bekledi. Bayağı suyu çekti. Ben bunu çok güzel bir şekilde şimdi süzdüreceğim. Fazla suyunu süzebildiğiniz kadar süzün. Ben havlu kağıtla da almaya çalışacağım. Ortasına şöyle bir kesik atacağım. Şerbetimizi de koyduktan sonra kadayıfımız kaynarken hoplamaya başlayacak. Onun için taşmalar falan çok olacağı için onu engellemek için buraya bir böyle kesik attım. Vişneli şerbetimiz kaynamaya başladı. Bir 5 dakika kaynatıp kadayıfımızın üzerine dökeceğim bunu. Şimdi ekmek kadayıfının üzerine kaynattığım vişneli şerbetimi döküyorum. Tepsinin kenarlarındaki şerbetlerinden kepçe yardımıyla alıp üzerine sık sık gezdirelim böyle. Benim kabım biraz küçük geldi. Onun için biraz zorlanıyorum şu anda. Evet, tatlımız pişti. Yarım saat kadar ben kısık ateşte pişirdim, kabım küçük olduğu için. Şimdi altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum.
Ekmek kadayıfımız soğudu. Ben bir dilim kestim. Gerçekten inanılmaz bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederim. Benim bayram tatlım. Herkesin bayramı bu vişneli ekmek kadayıfı kadar güzel geçsin. İyi bayramlar.